Ver coşkuyu dansa, ver coşkuyu dansa.
Yaylı geliyor yaylı, bizi de alsa bari, bizi de alsa bari. Ayşe saraya çıkmış, doğru söylese bari, doğru söylese bari. Haydi güzelim, şeker ezelim, bu sene de bekar gezelim, bu sene de bekar gezelim. Haydi güzelim, şeker ezelim, bu sene de bekar gezelim, bu sene de bekar gezelim.
Ver coşkuyu dansa, ver coşkuyu. Oh!
Kız Menekşe. Kız bu gece müşteri biraz az mı yoksa bize mi öyle geliyor?
Az mı? Az mı dersin sen buna?
Değil mi canım?
Kız gele gele bir kişi gelmiş be, bir kişi. O da bizim beleşçi Nuri'dir. Bedava girdi içeri, kuruş bile ödemedi. Buna az denmez, iç denir, iç. Hı.
Yeter! Kesin anam. Kes!
Ne oldu Pembe abla ya? Niye durduk?
Ne oluyor ya?
Anam kime çalacağız? Aa, buradaki boş masalara mı? Nerede müşteri? Nerede?
Nerede olacaklar? Halil'in mekanına gittiler demek ki.
Ya.
Ya mantıksız mantıksız konuşma be. Niye oraya gitsinler ki? Ne var orada? Ne var? Ha?
Aa öyle deme Sultan abla, %50 indirim yapmış onlar ya.
Ne dedin? 50 mi indiriyormuş? 50 mi?
Görürsünüz değil mi? Bizle rekabet etmek için promosyon yapmışlar, promosyon.
Vallahi.
Ayrıca çekilişte de 3 kişiye Cumhuriyet altını veriyorlar abi ya.
Ne? Altın mı veriyorlar? Biz ne duruyoruz? Biz de gitsek ya belki bize çıkar altın. He?
Ya azıcık haysiyetli ol be. Herif bizi yok etmeye çalışırken biz gidip onların altın çekişine mi katacağız ha? Yarı profesyonel sazan ya.
Yok anam. Oraya gitmemiz lazımdır.
Senden Pembe abla ya. Altın delisi oldunuz hepiniz ya. Yuh be, yuh.
Kara çocuk saçmalama. Altın için gitmeyeceğiz oraya.
Ne için gideceğiz ha?
Karşı saldırıya geçmek için oraya gitmemiz lazımdır. Görsünler bakalım müşteri kapmak neymiş.
Yaşa kız Pembe abla valla.
Ama çekilme sen oradan.
Hadi oradan be. Sana da yarın masa.
Aferin Fatoş.
Bir planın var mı pembeciğim?
Anam planım yok ama beterim var. Gel anam sen. Oraya gidene kadar.
Ya ne oluyor be?
yolda sen bana güzel plan hazırlarsın.
Dur be. Hazırlarım pembeciğim.
Ya abi ne oluyor? Hop hop.
Bravo, bravo, bravo. Tebrikler.
Bütün müşteri artık bizde patron. Bu gidişle pembe ablalar yakında topu atarlar. <laughs>
Hayrola, sizin ne işiniz var burada?
Anam canım ver şu mübarek elini öpeyim seni vallahi. Anam buraya senden af dilemeye geldik. Gerçekten. Bizi affet, biz bir kabahat ettik.
Ama burnumuzda sürtüldü ha.
Dersimizi de aldık.
Aldık.
Senin gibi büyük bir sermaye kurumuyla baş edebilir miyiz hiç?
Sen bizim ağamızsın, paşamızsın. Büyüklük sende kalsın be patron.
Ya izin ver de bari müşteri olarak da şu eğlenceyi izleyelim be. Değil mi Pembe abla?
Ha şöyle adam olun. Geçin şöyle oturun bakalım. Müşterinin önünü kapatmayın. Geçin şöyle oturun.
Ben hemen size servis açayım şipşak.
Ay anam benim be, aslanım valla.
Ha bak orada. Aman abi yavaş ya. Kimse duymasın ya. Gel. Çıkar abi ilaçları.
Müşteri birazdan meyhaneyi terk edince patronla Rıza neye uğradıklarını şaşıracaklar.
Şş, aman abi. Gözünü seveyim azar azar dök ya. Tamam. Öldürmeyelim milleti. Motoru bozsunlar yeter.
Merak etme sen.
Ayak sesleri geliyor. Gel şuraya gel abi gel. Gel.
Evet, mis gibi tatlılar şipşak. Al çocuğum şunu. Hadi bakalım. <laughs>
Oldu bu iş abi.
Yaşa.
Yaşa. Çak.
Hop, tatlılar geldi. Buyurun efendim. Ablacığım buyurun, sütlaç. Evet.
Şimdi ben de buraya Pembe abla.
Çekil şuradan.
Aman be.
Densiz.
Abicim buyurun. Afiyet olsun.
Ya Rıza be. Ya bir tabak bir şey de bize versene be. Öldük açlıktan hadi ya.
Hemen Selim'cim buyurun.
Ne yapıyorsun dayı? Ne yapıyorsun ya?
Allah'ın.
Ne oldu ya?
Yeme, yeme.
Niye yemiyorum ya? Karnım aç.
Bak, bak.
Allah'ım sen bu çocuğa akıl fikir ver.
Dayı biz buraya gelirken ne konuşmuştuk hatırlasana.
Ne konuşmuştuk? Hiç hatırlamıyorum vallahi.
Elinin körünü konuşmuştuk, hatırladın mı şimdi? Ay yedi işte.
Anam yemeye başladı.
Ana.
Yememesi mi lazım?
Yememesi lazım tabii. Dokunur ona.
Sütlaç mı dokunuyor?
Allah seni niye yapmasın? Anam senin şekerin var ya oğlum, dokunur ya sana şeker.
Şekerim mi?
Aman eğleniyorlar ben ya. <laughs> Çok güzel sütlaç ha.
Tatlı tatlı yemenin acı acı çıkarması vardır Selimciğim. Ama yine de sen bilirsin tabii.
Ye ye onu ye. Ah karnım. Tuvalet tuvalet nerede?
Orada.
Ne yedirdiniz bize böyle ya?
Ne bileyim abi, ne oluyor ya?
Kardeşim bozuk mu bu tatlılar ya?
Aa, bir dakika ya. Abi.
Anam şu başlıyor kız.
O tatlılar bozuk değil, daha malzemeyi bugün aldırdık ya. Bugün aldırdık, vallahi bugün aldırdık daha malzemeyi ya. Allah Allah. Durun beyefendi.
Yarım akıllı mercimek kafalı.
Yemeklere ilaç katacağımızı da bilirdim.
Ne biçim müessese burası? Ne biçim müessese? Oysa cennet kumpanyasının yemekleri her daim tazedir anam. O zaman anam yürü, cennet kumpanyasına gidiyoruz. Her şey orada, eğlencenin alası orada. Yürüyün. Ay. Ay, yürü.
Ya yapmayın diyorum. Bakın yemin ediyorum.
Daha altın çekiliş yapacaktık, altın.
Daha bugün aldırdık malzemeyi ya.
Allah!
Ver coşkuyu.
Ah! Kız Sultan! Çüçüleri oynat, çüçüleri!
Bozuyor aman aman, ben yandım aman. Kirpikleri kalem olmuş yazıyor.
Oyna anam, oyna!
Canım tek tek basaraktan, bana süzerekten, inci dizerekten, gel canım gel, Tek tek basaraktan, bana süzerekten, inci dizerekten, gel canım gel aman.
Gel canım gel. Hoba! Oh, oh! Beter!
Efendim?
Gel!
Buyur Pembe.
Sana canım, sana teşekkür ederim valla. Sayende bak müşteriler doldu burası valla.
Ayıp ettin, gönlümün reçetesi. Asıl patrondan intikam alma fırsatı verdiğin için ben sana teşekkür ederim. Yavrum benim.
Canım.
Canım.
Allah! Oh! Kız, Sultan yanaşma o tarafa kız, bu tarafa gel, bu tarafa.
Ne var ana bu tarafta?
Bak. Anam o taraf riskli. Şile'nin denizi gibidir kız, orası içine alır adama. Bilmem anlatabiliyor muyum? Geç bu tarafa.
Kız ana. Yeter artık ya. Bıktım ya. Buraya kadar geldi ya. Yeter ya.
Eve gidelim, ben sana gösteririm ırkçılığını.
Tamam Şahanem tamam, sakin ol, tamam ya. Aa, bak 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 bak. Görüyor musun, bak bak. Aa, kimler geliyor?
Ana, Fazilet'le Tuğrul.
Şş, Turgut Turgut.
Ama ne altsa artık ya. Ya bizden hesap sormaya geldiler.
Haklılar ama Şahanem. Çok ayıp ettik onlara.
Doğru. Birbirimizi kıskandırmak için resmen kullandık onları.
Nasıl yüzlerine bakacağız şimdi?
Gel.
Şuradalar şuradalar.
Gel hadi gidelim.
Gel.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Size de iyi akşamlar.
Biz Turgut'la evlenmeye karar verdik.
Evlenmeye mi karar verdiniz?
Yapma ya. Çok sevindik vallahi. Tebrik ederiz.
Yani biraz şaşırdık ama hakikaten çok tebrik ederiz yani.
<laughs>
Nasıl oldu kız bu iş?
Vallahi siz bizi kafede terk edip gidince biz de tanıştık. Birbirimizi çok sevdik.
Yani tencere yuvarlandı kapağını buldu öyle mi? <laughs>
Onun gibi bir şey. Size teşekkür etmeye geldik. Siz olmasanız Fazilet'le tanışamazdım ya.
Vay be. Rica ederiz, ne demek? Arkadaşlar bak düğününüzde biz çalıp söyleyeceğiz, tamam mı? Para falan almayacağız ha. <laughs>
Çok sağ olun.
Hadi size iyi eğlenceler. <laughs>
Sağ olun.
Şuraya bak ya. Şunlar bile daha dün tanıştılar, hemen evlenirler. Ya biz 20 yıldır evlenemedik ya.
Kara çocuk, sana ben uzak dur kızımdan dedim mi demedim mi?
Öf ya.
Yapma Sultan.
Sen de böyle an olduktan sonra nasıl evleneceğiz Sultan?
Ay öldürecek bu oğlan.
Ne haber abicim ya?
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Buyur Pembeciğim. Gönlümün reçetesi. Siz çalmaya devam edin. Benim arkada hazırlanmam lazım. Şarkıdan sonra Ferhat'la Karagöz Hacivat yapacağız.
Anam bırak sen Ferhat'ı, benle yap Hacivat'la Karagöz'ü. Çok güzel yaparız biz seninle beterim. Gerçekten.
Sen ne yaparsak Karagöz Hacivat olmaz Pembeciğim. Paragöz Hacivat olur.
Ne? Anaş yürü Allah'ın ibişi.
Ne oldu? Şen gittin yassı döndün.
Ne haber Beter?
Anam, sevgili müşterilerimiz. Özellikle de anam çocuklar. Şimdi de karşınızda... Neydi kız?
Karagöz'le Hacivat.
Hacivat'la Karagöz geliyor.
Aa, hay hak! Ah efendim! Ne olurdu? Şu dört köşe perdede bana da bir arkadaş olsa, eli yüzü düzgün temiz, sohbeti tatlı.
Oo, hoş geldin keçi suratlı.
Yar bana bir eğlence medet.
Allah versin Allah, başka kapıya.
Yar bana bir eğlence medet.
Şimdi gösteririm ben sana eğlenceyi.
Ne vuruyorsun Karagöz'üm? Ben sana iltifat ediyorum. Sen bana vuruyorsun. Yazıklar olsun sana, yazık.
Hoş geldin kazık oğlum kazık.
Aman Karagöz'üm. Ağzından çıkanı hiç kulağın duymuyor.